Kral hile mi diyorsun yani sen şimdi bana?
<laughs> Kardeş dur bize şey yapma bak.
Ya vallahi söyle hile.
Bak is bak evet is- istatistiğinden her şey belli zaten.
E, heh, söyle bakayım. Oynayışımdan belli mi?
Oynayışından da belli.
Yani nasıl oynuyorum ki? Söyle bir.
E, Kral bir şey söyleyeyim bak ben sana bir şey söyleyeyim bak sana hep takip ediyorum adamlar sana sıkıyor tamam şarjörü boşaltıyor seni zor ölüyorsun sen.
<laughs> Heh, söyle. Allah Allah.
Anladın mı? Çok imkansız evet imkansız gibi bir şey. Gel şimdi biz bizeyiz burada.
Çok mu belli ediyorum ki? Belli, çok belli ediyor muyum?
<laughs>
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Biraz belli oluyor. Hangisini kullanıyorsun?
Bende hile yok ki. Black bu.
Ya dur ya.
<laughs>
Dur dur Allah için dur yeme bizi.
Vallahi hile yok. Bak nasıl ispatlamamı istiyor musun?
Arkadaş siz inanıyor musunuz Ahmet? Nasıl ispatlayacaksın?
Ee, bir maç girelim hele anlatacağım size. İspatlayacağım, hak vereceksin. Hazır verdim.
Yani normal maç mı girelim?
Yok yok normal yine şey ambar.
Arena tamam açıyorum.
Arena aynen. Bu maç bitsin.
Tamam.
Bu maçta yirmi kill vurursam.
Ya yok yok sen normal oyununu oyna sen yirmi kili falan değil.
Reloading!
Sen oyna bize
He.
Team match, let's go.
hangisini kullandığını söyle.
Vallahi kullanmıyorum kral. Yemin ediyorum hile kullanmıyorum. Bak yemin ettim sana.
The blue team has scored for the first time!
Gece abi ben adamları o kadar sıktım amına koyayım.
Öl.
<laughs> Ahmet vuruldu.
Enemy down! Cover me!
Yat aşağı.
Target down!
Ya s- abi ben
Cover me!
Kral bunları yeniyor muyuz?
lan ne oldu lan?
Hileyi aç kardeş.
Hile yok vallahi kardeş.
Abi.
No mercy!
Ama merak etme yine yeneriz.
Target down! The blue team is unstoppable!
Kapandı ya.
The blue team is unstoppable!
Gel hepsini vurdum gel.
Açtın mı?
Killing spree for the blue
Lan üçüncü kafalı
Hadi be.
team!
aldırmadılar lan. Mermi bitti, dolanamadım etrafında ya.
Bir tane bile adam vuramadım ha.
Cover me!
Vay ananı sikim. İki kişi bir yerde. Değil mi?
The blue team is in the lead.
Sen orada ne yapıyorsun? Ahmet'e pusu mu kuracaksın?
Seyit abi dur. Ay kurtuluş abi.
Amına koyayım düşman uzakta ama.
Ortadalar ortada.
Ah.
Senin ananı sikim Arap. Aç mikrofonu aç.
Cover me!
Tümünü açın. Araba küfür edin abi.
Lan bizim şu köşeye gelmişler ya.
Vurdum kral, vurdum, gel. Rahat oyna, rahat oyna, rahat oyna.
Kardeş sen şu hileyi kapatma.
Hileyi kapatayım mı açayım mı?
Açık dursun, açık dursun.
Yo yo aç aç hileyi aç sen. Açık dursun.
Kral hile yok ki vallahi.
Ah.
Oğlum adam yetişti. Amına koyayım bir kişi öldürdüm ha.
Abi sen de yani var ya o kadar da be olma be.
Reloading!
Lan göt az önce iki kişi öldürdün sen. Belki ben üç öldüreceğim şimdi.
Expired! Cover me!
Bari iki kişi daha öldürürüm de senin şeyi geçeyim amına koyayım.
Reloading!
Hayır.
Arap yat aşağı bir aşağı hadi bakayım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Çok canı çok az ya.
Reloading!
Bak bir orospu çocuğu var ışınlanıyor.
Hadi be öldüm.
Bak var ya o orospu çocuğu ışınlanıyor size söyleyeyim.
Aldık aldık. Aldık kral, aldık aldık aldık.
Son adam bana bırak. Bırak son adamı bana bırakın ne olur.
Hadi bıraktım sana.
Blue team victory!
Keyif oldu sonunda.
Helal be takım be.
Ahmet sıkmasam ölecektim.
İyiyiz iyi.
Kardeş şimdi söyle bakalım hangi hileyi kullanıyorsun?
Ha- <laughs> Halen hile diyor ya.
Ciddi ciddi bak hangi? Hani mermi hilesi var. Mermi hilesi mi var? Duvar hilesi mi var?
Sen şimdi ben de yüzde yüz hile olduğunu mu düşünüyorsun?
Ölmeme hilesi mi var? Evet.
Peki neye dayanarak hani ne, ne yaptım da hile diyorsun?
Kral diyorum ya seni bak izliyorum oyun içinde.
Tamam.
Adamlar sana sıkıyor bir şey söyleyeyim mi? Global aç adamlar delleniyordur.
<laughs> Yani
Sana ölünce delleniyordur.
hmm, öyle diyorsun.
Sen biz de Mersin'deyiz.
The blue team has scored for the first time!
Ben şu abi abi doğma büyüme Düzce.
Expired!
Yaşam alanı Mersin.
Sağdan geldi bir tane.
Amına koydum oğlum nereye geliyorsun nereye?
Havadan geldi ama.
Am, am korkuyorsun burada.
Vurdum kral, vurdum vurdum vurdum. Helal be. Karşı takım kaçacak ha.
Puh.
Expired! Reloading!
Arkadaki vurdu be.
Killing spree for the blue team!
O da öldü, o da öldü.
Cover me! Clear! Reloading!
İki kişi bir geldi. Amıma soktular yani amına.
Sağda biri daha var, sağda biri var.
Helal.
Ay biri yattı lan, biri yattı lan. Vuramadım onu.
Reloading!
Nereye attı kral?
Vurdum vurdum.
Helal be.
Target down!
Biri de arkamdan koşuyor.
Cover me!
Şunu bir vur.
Vurdum kral.
Reloading! Enemy down! Kill!
Birini daha vurdum.
Cover me!
Amına koyayım çıkan sola koşuyor.
Killing spree for the blue team!
Çıkan sola koşuyor.
The blue team is in the lead.
Yarra.
Sana bomba attı.
No mercy!
Benim canım çok az, mermim yok. Hepsi bana geldi.
Dead!
Öldü.
Tam vuramadım.
Bir tane film var.
Hadi be, en sonunda öldüm. <laughs>
Mermim bitti benim. <laughs>
Expired! Reloading!
dört kişi sol, üç kişi solda.
Bunlara bir de kör attım. Geldim.
Clear!
Oyun bitti amına.
No mercy! Cover me!
Helal beyler, helal beyler.
Burada yatan vardı la bir tane, öldü mü? Kafadan yedim ha. Güzel vurdu.
Enemy down!
Dedik yere papaz pilav mı yiyecek?
Killing spree for the blue team!
Bunlara bir kör atayım.
Great. You're about to win.
Vallahi şu an var ya.
The blue team is heading to a perfect win!
Büyük ihtimal bana küfür ediyorlar.
No mercy! Expired!
Blue team victory.
Helal be.
Hayır oğlum hadi elimize elimize.
Bu takım yenilmez, bu takım yenilmez. yirmi kill. <laughs>
Direkt yedi mi ya? Adam yattı direkt yirmi.
Tamam, artık itiraf etme zamanı geldi.
<laughs>
Artık itiraf etme zamanı geldi ya.
Ne itirafı? <laughs>
Krallar, ben aslında hile değilim. Ama siz hile sandınız.
Evet.
Ben ee, nasıl anlatsam, ben farklı bir oyunda e-spor oyuncusuyum. Ama P U B G'de zamanında Türkiye şampiyonluğum vardı normal P U B G'de, Steam'de.
Pardon.
P U B G Mobile'de hani çok oynamışlığım yok. Ama yani iyi oynuyorum o yüzden. YouTube kanalım var.
Hangi, hangi, hangisi?
YouTube kanalım mı?
Evet.
Hı hı.
Growe yazsan çıkar. üç yüz bin takipçi var. üç yüz otuz bin. P U B G kanalı da açtım da o yeni. Onun sekiz bin takipçisi var. yedi bin.
Siz hile sandınız ama hile değilim aslında.
Growe üç yüz otuz bin. üç yüz otuz üç bin aynen.
Aynen. O Zula kanalım. Zula. Ben normalde Zula'da Fenerbahçe'de ve Galatasaray'da oynuyordum. Yani e-spor oyuncusuydum. Ama P U B G'de de çok eskiden ilk çıktığı zaman üç dört sene önce Steam'de Türkiye şampiyonluğum vardı.
Hı.
Sonra olaylar oldu. Yasaklama getirdiler benim oynamamı P U B G'ye. Çünkü Zula'da turnuvalara katılamayacağım için. Ee, sonradan tekrardan döndüm P U B G Mobile'e. Aslında hile değilim yani.
Lan isim, isim ne senin?
Muhammed Ercan. Yani Muhammed diyorlar.
Muhammed Ercan.
Bu arada valla P U B G kanalını takip ederseniz mutlu edersiniz.
Hakkını veriyorsun ama.
Yeni açtım.
Aldım.
Adı ne P U B G kanalının?
Growe yazıyor ya. Boşluk Kayseri Edirne.
Growe.
K. Growe K.
Bir dakika.
Yeni açtım onu vallahi, takibinizi alırım.
Çıkmayın bak.